Hemen yönümüzü Erbil'e çevirelim. Erbil'de farklı bir kültür var. Çayhaneler tabii ki onlar. Günlük hayatta önemli bir yer tutuyor. Bu çayhanelerin en ünlüsü ise Erbil Kalesi'nin hemen eteklerinde yer alan Maçko Çayhanesi. Sakin ortamıyla öne çıkan çayhanenin müdavimleri arasında birçok Türk de var. Sessiz ortamı nedeniyle sanatçıların da çalışmak için tercih ettiği bir mekan olan çayhanede bir de kütüphane bulunuyor. Simla Yerlikaya'nın özel haberinden izleyelim.
Demli çaylar, huzurlu bir ortam ve dostlarla buluşma imkanı. Çayhaneler Erbil'de günlük hayatın en önemli unsurlarından. Erbil'de en bilineni ise Maçko Çayhanesi.
Şu an tam Erbil Kalesi'nin eteklerindeyiz. Burası kentin merkezi, oturduğumuz yerse Maçko Çayhanesi. Burası şehrin en eski çayhanelerinden biri ve insanların gün içerisinde gelip oturduğu, hem şehrin kalabalığını izlediği, hem e, hareketliliği izlediği, hem de günün yorgunluğunu bir çayla ya da bir kahveyle attığı bir yer. E, ve dolayısıyla da gün boyunca oldukça kalabalık olan bir yer burası.
bin dokuz yüz kırktan bu yana hizmet veren Maçko Çayhanesi ismini kurucusu Macit Bey'den alıyor. Bugün çayhaneyi Macit Bey'in oğulları işletiyor. Her gün sabah sekizden gece on ikiye kadar açık olan çayhaneye Erbilliler kadar şehirde yaşayan Türkler de ilgi gösteriyor. Sessizliği nedeniyle sanatçıların çalışmak için tercih ettiği Maçko Çayhanesi'nde duvarlar Iraklı sanatçıların ve ünlülerin fotoğraflarıyla dolu.
Maçko Çayhanesi'nin bir özelliği de buraya girdiğiniz zaman görüyorsunuz duvarlarda sanatçıların fotoğrafları asılı. Kürt sanatçıların, bazı Arap sanatçıların, yerel sanatçıların fotoğraflarını görmek mümkün. Sadece bu da değil, aynı zamanda arkamda görüyorsunuz burada ufak bir kütüphane de var ve isteyenler buradan kitap alıp okuyabilirler de.
زۆر بەخێرهاتنی ئێوە دەکەین بۆ هەولێری منارەی کوردستان و داخوازی سەرکەفتن بۆ هەموو لایەک دەخوازین و لێرە جێگای سروشتیە و فلکلۆریە و جێگای قەڵای منارە و
Burası tarihi bir adres. Bölge kültürü içinde oldukça önemli. İnsanlar burayı ziyaret ettiklerinde hem tarihe tanıklık ediyor hem de hoşça vakit geçirebiliyor. Çayhanenin bulunduğu noktada siz de görüyorsunuz. Erbil Kalesi, minaresi, camiler ve daha birçok tarihi yapı var. Bu yapıların hepsi bu alanda yer alıyor.
جێیەکی سەرنجڕاکێشە و زۆر هەموو لایەک دەینە ئێرە گەشت دەکەن و لە دهۆکیش ئەو هەواسە جێگای فلکلۆری هەیە، موزەخانە هەیە.
Turistlerin de uğrak noktası burası. Merkezde yer almasıyla da dikkat çekiyor. Ben de fırsat buldukça gelirim.